Epeyce ağır, içinde bilgi ve eğlence var. Şimdi bir kısmınızın biz tatile gideceğiz, yazın keyfini çıkartacağız, sokağa çıkma yasaklarının sonunu kutlayacağız der gibi bana baktığınızı hissedebiliyorum. Ama bütün bunları yaparken hayatımızdan kitabı tamamen çıkartmamız gerekmiyor. Öyle kitaplar var ki hem okuması keyifli hem de zamanınızı çok daha kaliteli bir hale getirebilir. Ben sizin için tam 14 kitap seçtim. Hem Türk yazarlarından hem yabancı yazarlardan okuyacağınız, eğleneceğiniz, okurken sizi terletmeyecek kitaplar. Ne dersiniz? Çok uzun anlatamayacağım çünkü uzun bir video olacak. Fazla sayıda kitap var. Sizin zamanınızda fazla almadan hemen başlıyoruz. John Steinbeck'in İncisi. Aslında John Steinbeck'in bütün kitapları çok güzel. İnci hem ince hem de rahatça, güzelce okunabilen, kazanç hırsının insanları nasıl insanlıktan çıkardığını, bütün kötülüklerin nasıl harekete geçtiğini yoksul bir ailenin üzerinden anlatıyor. Arka kapakta bunları yazıyor. Sanırım bugünler okumamız gereken önemli ve de bizi rahatlatacak kitaplardan biri. İkincisi tabii ki Agatha Christie deyince herkes biliyor. Onun 10 Küçük Zencisi de çok önemli, çok meşhur bir kitabı. Bugünlerde Amerika'da yaşananları, siyahiler üzerinde kurulan baskıları ve onların haklı isyanlarını görüyoruz. İşte bugünlerde okuyabileceğimiz kitaplardan bir tanesi. Zenci Adası diye bir adaya arkadaşlarını, dostlarını davet ediyor. Çok zengin birisi. Sonra orada bir entrika, bir tuzaklar sarmalı, inanılmaz ilişkiler, hikayeler. Agatha Christie zaten merakla okunan yazarlardan bir tanesi. On Küçük Zenci de gayet tavsiye edilebilir bir kitap. Amin Maalouf Semerkant'la bu yaz size eşlik etsin istiyorum ben. Hem böyle Ömer Hayyam'dan da içinde bölümlerin bulunduğu, bizim çok sevdiğimiz coğrafyaların üzerinde dolaşan Amin Maalouf'un pek çok kitabı seviliyor, biliniyor, okunuyor ama bu yazı Semerkant'la geçirmeniz hem eğlenmeniz hem de gerçekten iyi bir kitap okumanıza sebep olacak. Simyacı'yı hala okumayan aranızda var mı? Paulo Coelho'nun en meşhur, en sevilen, en çok okunan kitabı ve size bir sır vereyim. Kitabın konusu Hazreti Mevlana'nın Mesnevisindeki bir hikayeden alınmış. Harika bir şey çünkü hikmetli, erdemli şeyler yayılmak için başka insanların elinde yeni şekiller almalı, yeni kablara girmeli diye düşünüyorum. Simyacı gerçekten hem yazın sizi terletmeyecek hem de okurken Denize girmeyi ya da başka bir yere gitmeyi, çay içmeyi unutacağınız kitaplar arasında girecek. Marki, evet, son zamanların Kırmızı Pazartesi'yle, Yüzyıllık Yalnızlığıyla çok ilgi çeken yazarlarından bir tanesi. Onları okuyoruz, okumaya devam edelim. Ama Gölgede Kalmış Albaya Mektup Yok diye bir kitabı var. Gerçekten okunmaya değer. Emekli olmuş, emekli aylığının bağlanmasını bekleyen, çileler çeken, giderek fakirleşen karı koca bir ailenin hikayesi, albayın o mektup bekleyişi, gerginliği ve o gerginliğin nasıl bir sürece sebep olduğunu okudukça siz de yazın diyeceksiniz ki iyi ki ben o durumda değilim. Bu da sizi keyifle okuyacağınız bir kitabı tanımaya götürecek. Dan Brown önemli bir yazar. Kurguları çok güçlü, simgelerle, sembollerle, fantastik ögelerle bezeli kitaplar yazıyor. Da Vinci Şifresi'yle onu tanıdık. Melekler ve Şeytanlar bu yazın okuyabileceğinizi düşündüğüm kitaplarından bir tanesi. Keyifli ve entrika dolu. Yani bölümleri bitirdikten sonra hemen kalkıp başka bir şey yapmak konusunda zorlanacağınızı düşünüyorum. Yemeğe çağırıyorlarsa birkaç bölüm beklemeleri gerekecek. O kadar heyecan verici bir kitaptır. Zweig zaten biliyorsunuz son yılların modern klasiklerinin lideri, zirvesi. Gerçekten de çok güzel yazıyor. Kendisi 42 yaşında hayata intihar ederek son vermiş bir, ne yazık ki insan. Ama insanların bezginliklerini, yorgunluklarını, üzgünlüklerini, kırgınlıklarını o kadar güzel anlatmış ki sanırım içinde toplamış hepsini ve netice onun için iyi olmamış. Ama yazdıklarını okuyan bizler için iyi olabilir. Satrançta bir usta satranç oyuncusuyla bir amatör satranç meraklısının karşılaşmalarından doğan gerilimli bir gemi hikayesi, yolculuk hikayesi tavsiye ediyorum. Hep böyle yazın çok hızlı, çok yüksek, çok güçlü kitaplar okumak ve sürekli maceradan maceraya koşmak gerekmiyor. Bazen de insanın kendisini şöyle bir dinlendirmesi lazım. Onun için de Debbie Macomber harika bir seçim. Onu tanıdığımız kitabı Küçük Mucizeler Dükkanı gerçekten okunmaya değer. Sorunları, hastalıkları olan, sıkıntıları olan insanların bunu aşmak için birbirleriyle nasıl dayanıştıklarını, küçük bir dükkanın içerisinde kurdukları birliktelikle nasıl rehabilite olduklarını anlatan, anlatırken böyle sizi duygudan duyguya götüren, sevimli hareketleriyle, küçük nüanslarıyla tebessüm ettiren, bazen üzen, bazen ah vah dedirten ama çok hızlı, çok keyifle, çok severek okunan bir kitap.
Ben böyle sakin şeylerden hoşlanmam. Benim gerilim ve aksiyon dışında bir yönelişim olamaz yazın. Bunlara daha çok dikkat edeceğim ve bu kış sürekli olarak pandemi dolayısıyla evde oturduğum için macera peşinde koşacağım diyenler için kimseye söylemeyin diyorum. Çünkü bunu duyarlarsa tekrar yasaklar gelebilir. Sosyal mesafeleri korumak lazım ve bu şekilde hayatımızı normale çevirmemiz lazım. İşin esprisi bir yana, Harlan Coben gerçekten polisiyede, gerilimde büyük bir kalem. Kimseye söyleme de onun gerginlik içinde okuyacağınız bir kitabı. Ya bazen titretecek sizi, bazen heyecanlandıracak, bazen içinizden, ağzınızdan çıkmasını istemediğiniz şeyler düşüneceksiniz. Çünkü müthiş bir gerilim, müthiş bir polisiye, müthiş bir yarış, böyle hayatlar üzerine kurulu bir kavga var. Tam yaza göre. Onu da okurken dikkat edin, çevrenizdeki insanlar sizin Harlan Coben okuduğunuzu bilmiyorsa kimseye söyleyecekleri pek çok şeyler yapabilir duruma gelebilirsiniz. O yüzden de kimseye söylemeyi tavsiye ediyoruz. Şimdi biraz da Türk yazarlarından bahsetmek lazım. Türk edebiyatı dünyada önemli bir hale geldi. Aslında hiç de küçümsenmeyecek bir birikimimiz var. Nobel'li bir yazarımız var. Bunun dışında da yazdıklarıyla aslında dünyadaki pek çok önemli insanın önüne geçebilecek yazarlarımız var. Onlardan bir tanesini hemen hemen şöyle söyleyeyim size. Yaşar Kemal. Yaşar Kemal'in pek çok eserleri var. İnce Mehmet'i var. Okunabilecek Yaşar Kemal serileri var. Ama onların içerisinde Höyük'teki Nar Ağacı var. Ben bu sene size Höyük'teki Nar Ağacı'yla bir yaz geçirmenizi tavsiye ediyorum. Bir Anadolu kasabası ve orada yaşananları müthiş bir keyifle okuyacağınızı düşünüyorum. Bunu okuduktan sonra Yaşar Kemal'in kaleminin ne kadar naif, ne kadar ince ve ne kadar kıvrak olduğunu yeniden göreceksiniz. Çok kısa bir kitap ama içi dışından çok daha büyük. Sırada Kemal Tahir var. Derini Yüzeceğim. Kemal Tahir bir dönem gerçekten Mike Hammer'a özenen polisiye kitaplar yazmış. Özenmek değil aslında, mecbur kalmış. O dönemde kendi edebiyatını devam ettirmek için yeni şeyler üretmek zorunda kalmış. Bize Derini Yüzeceğim hatıra olarak kalmış. Bu yaz bir Kemal Tahir okumak istiyor ve bu sıcaklarda bunalmadan keyifli bir şekilde bunu sürdürmek istiyorsanız okuma eyleminizin size heyecan katmasını ama yanında Kemal Tahir gibi önemli, güzel, kaliteli bir kalemin elinden çıkmasını istiyorsanız Derini Yüzeceğim unutulmaya yüz tutmuş Kemal Tahir kitaplarından bir tanesidir diye söylemek istiyorum. Sırada Peyami Safa var. Türk edebiyatının mihenk taşlarından bir tanesi. Matmazel Noralia'nın koltuğunu da çok ilgiyle okuyacağınızı düşünüyorum.
Gerçekten iç tahlilleri, psikolojik durum analizleri, Peyami Safa'nın o inanılmaz kalemiyle birleşince yazın da okunabilecek, keyif alınabilecek bir kitap ortaya çıkmış. Ahmet Ümit pek çok kitabı var. Kırlangıç Çığlığı'ydı sanıyorum son kitabı. Ama ben onun eskilerden bir kitabını tercih etmek istedim. Patasana. Patasana, Güneydoğu'da 3000 yıl önceyle ilgili olayların kaleme alındığı ilginç, sürükleyici, tarihi bir süreci anlatan keyifli kitaplardan bir tanesi. Zamanımızı iyi kullanmak istediğim için daha fazla derine girmek istemiyorum konusuyla ilgili. Fakat size bu yaz Patasana'yı okumanızı önerebilirim. Son öneri benden olsun. Birçok yazarı tanıtıyorum sürekli olarak. Benim de Aşk-ı Hayyam diye Ömer Hayyam'ı anlatan, Selçuklu Devleti'nde Alparslan döneminde başlayan, sonra Alparslan'dan sonra Melikşah yani oğlunun imparatorluğun başına geçtiği süreci anlatan, Nizamül Mülk'ün içinde bulunduğu, Hasan Sabbah'ın entrikalarının nasıl başladığını anlatan çok ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir roman bu. Üstelik her bölümün başına bir Ömer Hayyam rubayisi koydum ve Ömer Hayyam'ın rubailerinin şöyle bir durumu var. Pek çok rubai ona ait olmadığı halde altına Ömer Hayyam yazılmış. Gerçekten onun olan rubailerini toplayıp bir araya getirdim ve her bölümün başına bir tane koydum. Çok severek okuyacağınızı düşündüğüm bir kitap ortaya çıktı. 10. bölümün başındaki rubai ile size veda edeyim. 4 ile 5'i at bir yana saki, sorun ha bir, ha 100.000, ne yazar saki, hepimiz toprak olacağız, çenk çal saki, hepimiz rüzgarız, şarap getir saki. Bütün bunlardan sonra şöyle toplu bir 14 kitabı göstereyim size. Bunları okuduğunuzda bu yazın hem çok keyifli hem de boşa geçmemiş olduğunu göreceksiniz. Elbette denize de, güneşe de, doğaya da, sevdiklerinize de, büyüklerinize de, ailenize de, memleketinize de, çocuklarınıza da, kardeşlerinize de zaman, zaman ayıracaksınız. Ama kendinizi de unutmamış olacaksınız. İyi okumalar, güzel bir yaz diliyorum.